Bir gün bir adam Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in yanına gelir. Ona şöyle der: Ya Resulallah, ben uzun bir yolculuktan geldim. Annemi sırtımda taşıyarak hac yaptım. Onun için tavaf ettim, Arafat'ta bekledim. Sizce onun hakkını ödemiş oldum mu? Peygamber Efendimiz adama dönüp şöyle buyurur: Hayır, sen onun yalnızca bir doğum sancısının karşılığını ödemiş oldun. Adam hayretler içinde sorar: O kadar yolu sırtımda taşıdım ya Resulallah. Peygamberimiz cevap verir: Annen seni doğururken, acı çekerken merhametle bakıyordu. Ama sen onu taşırken bir an önce bitsin diye bakıyordun. İşte bu fark annenin sevgisinin ne kadar yüce olduğunu gösterir. Sonra Peygamber Efendimiz şu meşhur hadisini söyler: Cennet annelerin ayakları altındadır. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üstünüzde olsun. Hayırlı günler.